Son soru olarak şu sorulmuş. Ehli sünnetin sahabe efendilerimize bakışı nasıldır diye bir soru gelmiş. İmam Tahavi rahimehullah <clears throat> akide metninde bunu çok güzel bir şekilde ifade eder. Der ki ve nuhibbu ashaben nebi. Biz Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın sahabesini ne yaparız? Severiz. Ve nubghidu men yubghiduhum. Onlara buğz edene biz de buğz ederiz. Ve la neteberra'u min ahadin minhum. Onlardan hiç kimseden beri olduğumuzu efendim işte şu sahabi bizim için muteberdir, bu değildir, bu işe yaramaz, bu yarar, bu haşa dinden çıkmıştır, bu Müslümandır, bu şöyledir şeklinde bir şey söylemeyiz. Sahabenin tabii ki kendi arasında bir takım eftaliyeti vardır. Daha üstün sahabiler vardır. Ondan sonra ondan biraz daha alt seviyede olan sahabiler vardır. Tabaka olarak, üstünlük mertebesi olarak tabii ki aralarında fark vardır. Ehli sünnet sahabeye bakış açısı olarak ittefaka ehl-i sünne ala enne sahabete kullehum udul diye fıkıh kitap hadis metinlerinde vesairede geçer. Ehli sünnet sahabenin tamamının udul olduğunu, udul demek adil olduğunu, yani dini nakletme konusunda hiçbir türlü yalana bulaşmayacaklarını, yalan söylemeyeceklerini, bize yaptıkları rivayetlerde yalan söyleme ihtimallerinin olmadığını ifade eder ehli sünnet. Bununla birlikte İmam Taftazani Rahimehullah'ın Şerhül Makasıt'ta belirttiği gibi beynehum müşacerat, sahabenin arasında mutlaka bir takım kavgalar olmuştur. Efendim bir takım çekişmeler olmuştur. Bunları tarih yazmış, kaydetmiş. Fakat İmam Şafii Rahimehullah'ın dediği gibi tilke dimâ'un tahharallahu eydiyena fennutahhir elsinetena. Allah o kanlardan bizim ellerimizi kurtardı. Biz de dillerimizi kurtaracağız ehli sünnet diyor. Peki ehli sünnet niye bu noktada duruyor? Yani bu kadar kavga var. Sahabe-i kiram kendi aralarında çekişme yaşamışlar. Bir takım kavgalar yapmışlar. Niçin biz burada haklı şuydu, haksız şuydu, şöyleydi, böyleydi, şu şuna haksızlık yaptı şeklinde bir takım ayrımlara veyahut da detaylara girmiyoruz diye sorduğumuz zaman da çünkü buna yönelik bizi engelleyen bir takım naslar var. Yoksa ehli sünnet uleması bunları ayıramayacak kadar efendim haşa ilimsiz, basiretsiz değiller. Fakat bizi bundan, ehli sünneti bundan engelleyen bir takım şeyler var. İşte nedir bunlar? Bir kere Kur'an-ı Kerim Sahabe-i kiramı bize örnek nesil ve asır olarak göstermiştir. Mesela Cenab-ı Hak fein amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedev. Fein amenu bimisli ma amentum bihi. Eğer onlar senin inandığın gibi, senin iman ettiğin gibi demiyor Hazreti Peygamber'e. Orada cemi ifadesi, çoğul ifadesi kullanıyor. Nedir o? Bimisli ma amentum bihi. Sizin inandığınız gibi inanırlarsa diyor. İşte sizin demiş diyerek hitap etmiş olduğu kesim kimdir? Sahabe-i kiramdır. Dolayısıyla sahabe ile ilgili başka ayeti kerimelerde de yani Muhammedur Resulullah vellezine ma'ahu eşiddâ'u alel kuffari ruhamâ'u beynehum. İşte onunla beraber olanlar kafirlere karşı şedid, aralarında merhametlidirler diye sahabe-i kiramı övmüş. İşte ya eyyühen nebi hasbukallah ve men ittebaake minel müminin. Ey peygamber, sana Allah yeter. Daha kimler yeter? Ve men ittebaake minel müminin. Müminlerden sana ittiba edip uyanlar sana yeter. Kimdir onlar? İlk olarak sahabe-i kiram bu ayetlerin muhatabıdır. Onun için Hazreti Ömer Abdurrazzak'ın Musannef'indeki bir rivayette görmüştüm. Hazreti Ömer diyor ki Kuntum hayra ummetin uhricet linnas. Siz insanlık adına çıkartılmış en hayırlı ümmetsiniz. Ayeti kerimesinin ilk muhatabı kimdir? Sahabedir. Onun için diyor Hazreti Ömer, Cenab-ı Hak entum hayru ummetin buyurmadı. Siz değil, kuntum, siz oldunuz buyurdu. Dolayısıyla burada biraz daha siz oldunuz ifadesiyle, sahabe-i kiram üzerinde vurgu yapılmak istediğini ifade etmiş oluyor Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bu gibi Kur'an ayetleri işte وَالسَّابِقُونَ الْاَوَّلُونَ مِنَ الْمُهَاجِرِينَ وَالْاَنْصَارِ, sahabenin tabi alt isimleri de var. Muhacir, ensar, işte sabikun, evvelun, bu gibi sahabe-i kiramın tamamını Cenab-ı Hak radıyallahu anhum ve radu'an. Allah onlardan razı olmuş. Onlar da Allah'tan razı olmuşlar. İşte Fetih suresinde var. لَقَدْ رَضِيَ اللّٰهُ عَنِ الْمُؤْمِنِينَ اِذْ يُبَايِعُونَكَ تَحْتَ الشَّجَرَةِ. O bey'atur Rıdvan'da orada beyat edenlerden razı olduğunu Cenab-ı Hak açık bir şekilde ifade etmiş oluyor. İşte başka bir Hadid suresindeki ayette ne var? La yestevi minkum men enfaka min qablil fethi ve katel. Fetihten önce infak edip savaşanlarla fetihten sonra savaşanların ve mücadele edenlerin, infak edenlerin bir olmayacağını söylüyor. Fakat ayeti kerimenin ilerisi nasıl geliyor? وَكُلًّا وَعَدَ اللّٰهُ الْحُسْنَى. Bunların tamamına Allah en güzel olan cenneti vaat etmiştir. Bunların tamamı kimdir? İster muhacir olsun, hicret etme şerefine nail olan bir sahabi olsun, isterse hicret etme şerefini kaçırmış olan bir sahabi olsun. Allah bunların tamamına cenneti vaat ettiğini söylüyor.
Dolayısıyla bu kadar ayet var. Hadis-i şeriflerde Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ashabi emnu hâzihil umme, işte Müsned rivayetinde ashabım bu ümmetin eminidir, bu ümmetin güvencesidir buyuruyor. Sahabeyi yıktığınız zaman ümmetin güvencesini yıkmış oluyorsunuz. Ümmetin direğini çökertmiş oluyorsunuz. Bu binanın sütunlarına dinamit koymuş oluyorsunuz. İşte yine başka bir rivayette Efendimiz buyurur. Allah Allah fi ashabi. Ashabım hakkında Allah'tan korkun. Allah'tan korkun. La tettehizuhum garadan ba'di. Benden sonra onlara bir garaz, onlara bir saldırı vesaire gibi şeyler yapmayın. Femen ahabbehum febihubbi ahabbehum. Kim onları severse beni sevdiği için sevmiştir. Ve men ebgadahum febibugdi ebgadahum. Kim onlara buğz ederse bana buğz ettiği için buğz etmiştir diye Hazreti Peygamber sahabe-i kiramı böylece korumuş, müdafaa etmiş ve ashab hakkında lev enfaka ahadukum misle uhudin zeheben ma efendim ma ya'dilu, yani sizden biriniz Uhud dağı kadar altın infak edecek olsa efendim sahabenin tek bir nısf müd demiş olduğumuz bir ölçek var. Onun yarısına bile tekabül etmez buyuruyor. Dolayısıyla bu rivayetlerin tamamından da anladığımız üzere değerli kardeşler, sahabe-i kiram hakkında Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam konuşulmasını, o kavgaların deşilmesini, tekrardan o yaraların efendime söyleyeyim deşilmesini istememiştir. Bunun için ehli sünnet sahabe-i kirama böyle bakmıştır. Evet, aralarında kavga vardır. Fakat biz ne yaparız? Kavgaları hakkında konuşmamız icap etmez. Çünkü bize böyle bir görev verilmemiştir. Bu hiçbir türlü de bir fayda tahsil etmez. Bir de sahabe hakkında bir İmam Rabbani çizgisi var. Kuddise sirruhu. İmam Rabbani Hazretleri onlar teşerrafu bi suhbetin nebi, Hazreti Peygamber'in sohbetiyle şeref bulmuşlar diyor. Sahabesi olmuşlar. Bu ümmetin en edna mertebesindeki bir veliden bile kin, nefret, saldırı bu gibi şeyler beklenmezken diyor. Onlar fi a'la derecatil velaye, velayet derecelerinin en üstünlerindedir, en üstünündedirler. Çünkü onlar sahabedirler, sohbetle şerefyab olmuşlardır. Onlardan böyle bir şey düşünülemez. Onlarda kin, onlarda nefret, onlarda efendime söyleyeyim buğz etmek, yani buğz etme dediğim yani böyle çekememezlik, haset etmek gibi şeyler olmaz. Çünkü onların nefisleri mutmain olmuştur. Onların nefisleri tezkiye edilmiştir diyor. İmam Rabbani Hazretleri'nin bu konudaki görüşü ve sahabeye bakış açısı budur. Bu iki yol ehli sünnetin yoludur. Bunun dışında değerli kardeşlerim, herkes duruşunu bugün belirlemelidir.
Bundan başka hani Üstad Necip Fazıl diyor ya, işte oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Şimdi burada çift oluk var. Bir oluk Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın o hadis-i şerifleriyle beraber amel etme adına hayatları tertemiz, yaşantıları tertemiz, rıza enlillah hayatlarını İslam'a adamış olan müçtehit imamlar, sonrasında işte İmam Bakillani'dir, Cüveyni'dir, Gazali'dir, sonrasında Taftazani, Cürcani, Suyuti gibi o sağlam yoldan, tertemiz olan o halkadan gelen bir yol var. Bir de işte Hicri 2. 3. asırlarda tezahür etmiş olan Ebu Cafer el-İskafi, Mutezili alimlerden işte. Öncesinde Amr bin Ubeyd, efendim Vasıl bin Ata gibi Mutezili alimlerin yolu var. Bunlar da sahabe-i kirama belli noktalarda saldırmışlar, iftiralar etmişler, olmayan şeyleri söylemişler, onların kadirlerini tankıs etmek istemişler. Sonrasında bu bayağı bir durulmuş zaten. Sonraki asırlarda 14. yüzyıllarda Hint alt kıtasında bu Kur'an-ı ekolünün de menşei olduğunu söyleyebileceğimiz Springer diye bir tane adam çıkmıştır. O oryantalist birisidir, müsteşriklerdendir. İşte sonrasında Goldizer vesaire gibi müsteşrikler, yani aslında esasında Müslüman olmayanlar bunları tekrardan gündeme getirmişler. Kayetani gibiler. Demişler ki işte hepsi bir sahabi ele almış. O sahabe hakkında kadihte bulunmuş. Onu cerh etmiş. Bir takım uydurma şeyler söylemiş ve bu şekilde bir takım yine şüpheler, o Ebu Cafer el-İskafi'nin başlatmış olduğu şüpheleri canlandırmışlar. Şimdi bugün sahabe hakkında konuşan kişiler de, iftira edenler de o yolun temsilcileri oluyorlar. Peki sahabeyi çökertmek istemekle Mutezile veyahut da diğer bidat fırkalar ne yapmak istemişler diye sorduğumuz zaman Muhammed Accac el-Hatib'in Ebu Hureyra Raviyetül İslam diye bir eseri var. Onun son taraflarında şöyle bir tespit görmüştüm. Diyor ki mesela Mutezile Ebu Hureyre ile çok uğraşmıştır. Mutezili alimler demediğini bırakmamışlar vesaire. Sonradan Ebu Reyye çıkmış, işte Şeyhül Madira Ebu Hureyre, Adva ale Sünnetil Muhammediyesinde saldırmış. Çok detaylı konular bunlar yani bunları belki bir müstakil uzun bir derste işlemek gerekir. Şöyle kısa geçeyim. Niçin bunlar bu kadar Ebu Hureyre ile, sahabeyle uğraşıyorlar? Çünkü Bunların ehli bidat fırkaların sahabe ile sorunu var, problemi var. Çünkü adam bid'i olan, daha sonradan ortaya çıkmış bidat bir fikri ortaya attığı zaman da direkt olarak karşısında Ebu Hureyre'nin rivayetini buluyor. Ebu Hureyre Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan o bidat fikri yıkan, ortadan kaldıran bir rivayet yapmış. Nerede böyle bir görüşe gidecek olsa karşısında Hazreti Peygamber'den Ebu Hureyre'nin rivayetini görünce bu sefer ne yapıyor? Ebu Hureyre'yi çökertmek istiyor. Esasında bunlar Ebu Hureyre'yi değil, Hazreti Peygamber'i çökertmek istiyorlar. Fakat oraya cüret gösteremedikleri için sahabeden belli bir takım şahıslara alıyorlar. Onlar hakkında bir takım uyduruk şeyler ortaya atmak suretiyle yani suyu bulandırıyorlar. Bunun derdindeler. Onun için biz demin de ifade ettiğim gibi o pak yolun Necip Fazıl'ın ifadesiyle birinden nur akar diye söylemiş olduğu o oluğun, efendime söyleyeyim, o zincirin son halkası olma yolunda mutlaka gayret sarf etmeliyiz. Bunu kendi adımıza bir şeref kabul etmeliyiz. Bunu da böyle ifade etmiş olalım. Bizim sahabeye bakış açımız, ehli sünnetin bakış açısı budur diyelim. Çünkü İmam Tahavi bitirirken der ki hubbuhum imanun, efendim onları sevmek İslamun ve ihsan. Onları sevmek imandır, İslam'dır, ihsandır. Ve buğduhum kufrun ve nifakun ve tuğyan. Onlara buğz etmek, onlar hakkında kalbinde bir takım şeyler taşımak nedir? Küfürdür. Münafıklıktır, tuğyandır, azmaktır, haddi aşmaktır. Rabbim böyle şeylere düşmekten bizleri muhafaza eylesin. Ve sallallahu teala aleyhi ve selleme teslimen velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.